Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Azerbaycan Hava Yolları, Kazakistan'da yaşanan uçak kazasının ardından Rusya'nın yedi şehrine uçuşları askıya aldığını duyurdu. Azal, Rusya'nın Mineralniye Vody, Soçi, Volgograd, Ufa, Samara, Grozny ve Mahaçkale kentlerine uçuşlarını durdurduğunu açıkladı. Açıklamada, kazayla ilgili ön soruşturmanın sonuçları ve uçuş güvenliğini dikkate alarak böyle bir karar verdikleri ifade edildi. Moskova, Sankt Petersburg, Yekaterinburg, Astrahan, Kazan ve Novosibirsk istikametindeki uçuşlar ise uçuş güvenliği kuralları göz önünde bulundurularak sürdürülecek. Azal'dan yapılan açıklamaya göre, J iki sekiz bin yedi yüz on yedi sefer sayılı uçak, Mineralniye Vody'ye gitmek için bugün havalandı. Ancak kaptan pilot, Mahaçkale'de hava sahasının kapalı olduğu bilgisini aldıktan sonra döndü. Uçak, yerel saatle on on üçte Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'na başarılı iniş gerçekleştirdi.